Bakanlığı? Ben söyleyeceğim sana. Milli Savunma Bakanlığı'nda haklı bir isyan. Buraya Milliyet'ten bir haber koyacağım. Hiç aklıma gelmezdi. Arkadaşlar, dünyanın en zor şeyi, hani Allah kimseye vermesin denir ya, tam tam bu. Dünyanın en zor şeyi herhalde şehit haberi vermektir. Birisinin eşi, birisinin babası, birisinin evladı ölüyor. Ve işte siz onu gönderiyorsunuz askere. Askere gönderdiğinizde işte Türkiye'nin geleneklerini uyguluyorsunuz falan. Nihayette maalesef hala askerlik kutsal bir meslek sayılıyor. Yani hekimlik değil, ne bileyim işte bilim insanlığı değil, hukukçuluk değil falan. Kutsal olan halen askerlik. Maalesef. Maalesef ama böyle. Yani çocuğunuz hekim olduğu için, çocuğunuz akademik bir kariyer yaptığı için davulla zurnayla falan mutlu olmuyorsunuz. Askere gitmek Türkiye'de kutsal sayılıyor. Yani ölümle dans eden insanların mesleği. Ve bir uçak, Türkiye'nin halen de tam ne olduğu anlaşılmıyor. Bir uçak düşüyor ve haberler geçilmeye başlanıyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Evdesiniz. Tabii çocuğunuzun nerede olduğunu, hangi birimde çalıştığını falan bilirsiniz. Fakat uçağın içinde olup olmadığını bilmiyorsunuz. Nerede olduğunu biliyorsunuz ama uçağın içinde olup olmadığını bilmiyorsunuz. Ve yüreğiniz ağzınızda doğal olarak acaba benim evladım mı, benim eşim mi diye, benim babam mı diyen çocuklar var mıdır bilmiyorum, küçük onlar ama yürek ağzında bekliyorsunuz. Neyi bekliyorsunuz? İnşallah benim babam, inşallah benim eşim değildir diyorsunuz. Bir taraftan başkasının eşinin babasının olmasını da istemiyorsunuz kuşkusuz ama birileri olacak. Şimdi sosyal medyada 3-5 tane beğeni, biraz takipçi elde etmek için ona kasmak diyorlar. Bu şerefsizler, bu adiler, daha Milli Savunma Bakanlığı bu acılı ailelere gidip bu haberi vermemişken sosyal medyada yayın yaparak orada duyuruyorlar. Ne diyorlar oradaki duyuruda? İşte listeyi veriyorlar. Uçağın içindeki isimler bunlardı. Bu isimlerden bazıları şehit olmuş olabilir ya da şehit oldu diyorlar. Çünkü uçak düştüğü zaman herhalde o uçağın düşmesinde hayatta kalan insan pek olmaz ya da büyük bir tesadüftür. Ve siz insanları böylesine bir acıya taşıyorsunuz. Ne için? Sosyal medya eğlencesi için. Ne için? Sosyal medya memnuniyeti için. Düşünebiliyor musunuz?
Bu tabloda yani bu içinde bulunduğumuz tabloda bunun yapılmış olması bana çok vahşice geliyor. Çok bencilce geliyor, çok alçakça geliyor, çok insafsızca geliyor. Ve Milli Savunma Bakanlığı da sosyal medyada bunu yapanlara yönelik haklı bir itirazla, tamam haberi verdiniz, her yerde verilecek haber, yapacak bir şey yok çünkü uçak düşmüş, dünya ajansları da bunu geçiyor. Ama içinde olanları söylemek zorunda mısınız? Kim olduğunu söylemek zorunda mısınız? İçindeki kişilerin kimler olduğunu söyleyip insanlara, çünkü Milli Savunma Bakanlığı'nın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu haberi veriş şeklinin bir mantığı vardır. Gittikleri yerde aileler var, oraya hekimle giderler, orada işte can kurtaranlar olur, efendime söyleyeyim görevliler olur. Bunun bu usulü var, bu usulün bir uygulanma biçimi var ve siz bütün bunları yok sayıyorsunuz. Böylesine alçakça bir hamle yapıyorsunuz. Gerçekten bu acıyı bile düşünmeden bu kadar alçakça, bu kadar bencilce, bu kadar tiksindirici bir hale gelerek bütün bunları yapıyorsunuz. Bunu da notlarımızın arasına almış olalım derim ben bugün itibariyle. Ve buradaki isyan, diyorlar ki açıklamada diyorlar ki sosyal medya hesaplarından şehitlerin kimlik bilgilerinin henüz ailelerine haber verilmemişken paylaşılmasına da tepki gösterdi. Arama kurtarma faaliyetleri devam ederken bakanlığımızca henüz resmi bir açıklama yapılmadan bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından yasal olmayan yollarla temin edilen şehitlerimizin kimlik bilgilerinin paylaşıldığı görülmektedir deniyor. Ve bu hesaplar tespit edilmiş olup haklarında suç duyurusunda bulunmuştur diyorlar. Şehit ailelerinin acısını bile umursamadan şehit bilgilerini ilk paylaşma yarışına giren bu tür sosyal medya hesaplarına karşı yaptırımların yetersiz olduğu maalesef görülmektedir deniyor. Evet, ne insanların diriye, ne ölüye, ne şehit ailelerine, hiç kimseye saygısı yok. Namert bir dünya içerisinde yaşadığımızın altını çizmek isterim burada. Hakikaten çok alçakça bir durum bu. Bunun da muhakkak ama muhakkak bu hesapların açığa çıkarılması, ibret olması ve bir kere daha böyle şeylerin yapılmaması için başka acılı durumlar olacak. Yani oluyor. Bizim dünya böyle, hayat böyle. Bari insanların acısına saygı gösterilsin. Bunu da görelim. Bir diğer haber Almanya'dan gelip Türkiye'de sadece ve sadece bir şeyler yedikleri için ölen insanlarla ilgili. Onu da görelim sırada.